Evet arkadaşlar, selamlar. Yeni vloga hoş geldiniz. Azerbaycan'dayız, Bakü'deyiz. Şimdi havaalanından çıktım. Havaalanından çıkar çıkmaz hemen şurada exchange var. Burada bugünün değerleri de şöyle göstereyim.
Kaçta otobüsler burada?
Şu şekilde. Burada Azercell, Bakcell kart almak isterseniz. Ben havaalanından genellikle kart almıyorum. Havaalanından da mümkün oldukça en az şekilde bozduruyorum dolar, euro. Şimdi burada şehir merkezine çeşitli alternatifler var. Şöyle göstereyim. Seyahate bizimle başla. Çıkış, otobüs. Evet, ben İzmir'den geldim. 3 saat sürdü yol. Oradan saat 1 gibi çıktık. Burada 1 saat geri. Dolayısıyla 1 saat ileri. Dolayısıyla Türkiye saatine göre 4. Azerbaycan Bakü saatine göre 5'te iniş yapmış olduk. Şimdi çıktıktan sonra hemen buradan ekspres otobüslere bakacağız. Otobüs, taksi diyor. Şey nerede? Ekspres otobüsler nerede?
Karşıda abi.
Ha?
Karşıda doğru.
Karşıda. Evet. Hemen buradan gidelim. Burada BakuCart almamız lazım. BakuCart. BakuCart nerede şeydir?
Buyur abi.
Teşekkürler. Haydar Aliyev Havaalanı. Şöyle dışarıdan göstereyim. Ben Terminal 2'de indim. Döviz bürosu bir tane Terminal 1'de, bir tane Terminal 2'de varmış. Sordum bürodakine, döviz bürosundakine. Çok fazla zarar etmemek için az bir miktar bozdurdum. Dolar mı, euro mu daha avantajlı diye. Dolar daha avantajlı dedi. Dolar bozdurdum. Bakalım şehir merkezine gidince göreceğiz hangisi daha avantajlı. Şimdi burada taksiciler var. Taksiler çok değişik. <laughs> İngiliz taksileri gibi. Evet. Şimdi BakuCart alalım bakalım. Nasıl alacağız?
Abla alıyor. Bakalım biz de ona göre bir sıramız gelince alalım. Evet, 2 manatmış. Önce kart alalım. Ha, şey de yükleyelim. Soralım bakalım. Zaten şehir merkezine kaç manat şey? Ekspres otobüs?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Pardon. Bir soralım bakalım ne kadarmış. Şehir merkezine ekspres otobüs biliyor musunuz ne kadar? Yok, kimse bilmiyor. Bir tane bilene rastlarsa. Şehir merkezine şey ne kadar ekspres otobüs biliyor musunuz?
Ekspres otobüs bilmiyorum, kullanmadım.
Kullanmadınız. Neyse ben bunu öğreneyim. Sonra ona göre kart alalım. Eksik bakiye olur, fazla bakiye olur. Ona göre netleştirelim. Evet, tekrar geldik BakuKart'a. Şimdi öğrendim ben. Şehir merkezine 1.30'muş manat. 5 manat. Önce kart alacağız. BakuCart. Bu 2 manat. Kartın değeri. Kartın kıymeti diyor zaten. Sonra buraya da önce zahmet olmazsa pulunuzu dahil edin diyor. Pulumuzu dahil edelim. Şöyle. Buradan mı acaba? Ayda. Buradan kartı veriyor galiba. Ha, burası olması lazım. Niye kabul etmiyor? Deneyelim bakalım.
Geç mi kaldık? Tamam. Tamam. Ha, şimdi tekrar deneyelim. Evet. Süreyi kaçırmışız. Tamam. Tamam, 3. 3 manat da içinde kalsın. Evet. Hallettik. Şimdi buradan otobüse bineceğiz. Bakın kartta böyle bir şey. Evet, taksiler çok güzel. İngiliz taksileri gibi. Evet, geldi. 20-25 dakikada bir geliyormuş. Şimdi son durağa mı yakın bu?
Sonuna düşeceksen
Tamam. Burada bir abi yardım edecek bana.
Ben de bakacağım, inince bakacağım.
BakuCart. Merhaba. 1.30'muş. Evet, son durakta indik. Köroğlu'nda durdu. Şimdi de 28 Mayıs Street. Şimdi gidelim.